Vel kalemi, kaleme yemin olsun. Kalemden murat nedir? İbn Abbas radıyallahu anhuma demiş ki kiramen katibinin kalemi, yani sevap ve cezaları yazan kalem olabilir burada murat. Böylece kullar ne yapar? Kaleme yemin olsun dediği zaman hemen tefekküre dalar ki yaptığım güzellikler de yazılıyor, kötülükler de yazılıyor. Veyahut da bütün kalemlere yemin olsun. Kalemin faydası çoktur. Çünkü oradan, yani Allah'ın kelamını Celle Celaluhu Resul-i Ekrem'in kalbine nazil eydi Rabbim Subhanahu ve Teala. Oradan da bizlere nasıl ulaştı? Efendimizin mübarek femi saadetinden sonra satırlara, satırlardan bizlere, değil mi? Bazı hikmet ehliler demiş ki dinin ayakta tutulması iki şeyledir. Birisi kalemledir, birisi seyf, kılıçla yani. Kılıçla ayakta tutmak ise kalemin altındadır yani. Çünkü kalemle ulaştığına daha çabuk ulaşırsın kılıçtan bir. Hem de ikna edip de daha rahat hakka çekersin, daha büyük kitlelere hitap edersin. Kaleme yemin olsun ve ma yasturune, bir de kalemin yazdıklarına yemin olsun. Şimdi burada nuna yemin olsun diye söyledik, kaleme yemin olsun diye söyledik. Bir de kalemin yazdıklarına yemin olsun diye söyledik. Nundan murat alemdeki nakışlardır. Kalemden murat Allah'ın bize öğrettiği manevi ilimlerdir. Satırlarda Allah'ın yaptığı fiillerdir. Yani kalemler yazılmış şekli, satırlar ise tecelli etmiş şeklidir. Bir gün Nun Allah'ın zatını ifade eder manasında burada tefsir edilmiş. Hazreti Ali radıyallahu teala anh bir gün hutbeye çıktığı vakitte herkesin ortasında şu kelimeleri irat buyurmuşlar. Ana noktatu ba'i bismillah. Ben Besmele'deki ba'nın noktasıyım. Ellezî ferrattum fih. Tefrit yaptınız. Yani hakkını tam verip tam kavrayamadığınız. Anal kalem. Ben kalemim. Anal levhul mahfuz. Levh-i mahfuzum ben. Ve anal arş. Ve anal kürsi. Ben arşım. Kürsi benim. Yedi kat gök. Yerler benim. Böyle bir tabirde kullanmış. Hutbeye çıktıkları vakitte işte bu ilahi tecellinin kalbine iyice boşalmasından dolayı kendini unutup tamamen Rabbini anlatan bir hutbe bu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala her şey benim tecelli bile doludur. Bunu da Hazreti Ali'nin dilinden bütün cemaate orada bildirmiş. Orada işte meselemiz bu. Nun Allah'tan murattır. Celle Celaluhu diyoruz ya. Ene noktatu ba'i bismillah. Bismillah'taki ba'nın noktasıyım. Yani en ufak şey ve en büyük şey ne görüyorsunuz alemde? Hepsi benimle doludur demek istiyor Mevlamız Subhanahu ve Teala Hazreti Ali'nin diliyle. Hazreti Ali de Allah'ın nuruna döndüğü için artık bütün alemi unutup Bu kelamı söylediler. Sonra kendine geldiği zaman, o tecelli kendisinden gittiği zaman yani diyelim, hemen hutbe esnasında tabii yine bunlar oluyor. Başladı özür beyan ederek ve yukirru bi'ubudiyetihi. Sonunda ben Allah'ın aciz bir kuluyum, zayıfim, onun hükmü altında esirim tabirleri kullandı Hazreti Ali radıyallahu teala anh. Yani noktadan en büyük varlığa kadar hepsi Allah'ın tecellisiyle doludur. Nun harfi, hatta nun harfinin üstündeki nokta da Allah'ı ifade eder Celle Celaluhu manasında tefsir yapılmış. Evet, daha uzun tefsirlerde var. Nun'dan murat icmali ilim, kalemden murat tafsili ilimdir diye söylenmiş. İşte niçin icmali, niçin tafsili diye söylendiğinin derin açıklamaları da burada yapılmış. İşte niçin nun icmali ilimdir? Çünkü nun ağacın tohumu mesabesindedir. Allah'ın ilminin anlatımında icmali, tam tafsilatlı olmayan, kalem ise ağacın gövdesinden yapıldığı için neticede onun tafsilatı ayrıldığı anı anlatır diye böyle bir münasebette bulmuş ehli tefsir. Bir de başta onu söylemiştik. Nun harfi üç harf. Nun, vav, tekrar nun. Kur'an-ı Kerim'i temsil eder diye söylemişler. Nasıl Kur'an-ı Kerim'i temsil ediyor? Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure var, değil mi? Nun harfi de açılımıyla birlikte ele alındığı zaman, yani iki nun ve bir vav, bunlar ebced hesabıyla yüz on üç yapıyor. Harfin kendi varlığı da bir olması hasebiyle yüz on dört yaptığından dolayı Kur'an-ı Kerim'in hepsine işarettir ve böylece Kur'an-ı Kerim'in hepsine yemin ifade etmiş oluyor diye tefsir edilmiş.